Velilerle yapılan görüşme ve anketlerin sonucunda Düzce'de 8 ortaokul içerisinde İmam Hatip Ortaokulu yapılması kararlaştırıldı. Yeni okullarsa hala eğitim veren ortaokullar içinde yer alacak. Yeni uygulamayla ilgili bilgiler veren Düzce Valisi Zülkif Dağlı, İmam Hatip liselerine ara sınıftan başlamanın zorluğuna dikkat çekerek İmam Hatip Lisesi'nde okumak isteyen öğrencilerin ortaokuldan itibaren okuması gerektiğini belirtti.
Ama program okulunun bizim için şu an için uygun olduğunu, olumlu olacağını düşünüyoruz. Tabii bu gelişmeler inşallah devam edecek. Binalarımız yapılıyor her şeyiyle. Tabii ki kemiyet dedik, sayıyı da artırmamız lazım bu arada. Sayıyı nasıl artıracağız? Bu işin geldisi ortaokullardan başlıyor. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Yani ortaokulda, İmam Hatip Ortaokulu'nda okumayan bir çocuğu siz lisede İmam Hatip'e almanız mümkün değil. Çünkü oradan başlaması gerekiyor. Biz de İmam Hatip Ortaokullarının sayısını burada Önder Başkanımız burada, yine İsa Bey de burada. Onlarla geçen bir ara aşağı yukarı 3 hafta önce veya bir ay önce bir toplantı yapmak suretiyle mevcut ortaokullar içerisinde, yani düz ortaokullar içerisinde İmam Hatip Ortaokul sınıfları başlatmak suretiyle 8 tane ortaokulumuzda İmam Hatip Ortaokulu'nu açıyoruz.
Vali Zülkif Dağlı ayrıca velilere ve öğrencilere kesinlikle zorlama olmayacağını da belirtti.
Kemiyeti de bu şekilde biz yavaş yavaş ve sağlıklı olarak sağlamamız gerekiyor. Yoksa bu okul dönüştü, artık bundan sonra bu okulun tabelası buna döndü, bu okula gelin veya gönderin şeklinde zorlamayla hiçbir şey olmaz. Buna zaten karşıyız. Bu şekilde gönüllü ve velilerimizin taleplerine bağlı. Her şey veliye dayalı. Velilerimizin taleplerine dayalı olarak bu dönüşümü yapacağız. İnşallah bu da bu şekilde sağlanmış olacak. Zaten burada Düzce'mizde bu konuda güzel bir kültür var. 1962 yılında açılan bir okul, ilçe bazında ilk açılan okul olduğunu ben buraya gelince öğrendim. Düzce'ye göreve başladığımda öğrendim. Bu da güzel. Ya bu buradaki geleneğe ve kökleşmişliği gösteriyor bu.